Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Hepimizin merakla izlediği, her bölümünü merakla beklediğimiz dizimizin muhteşem görüntülerinden yeni videoları sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.